Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplamda 6 tane villadan oluşan küçük bir site içerisinde çok güzel bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Aslında burada toplamda 6 tane satılık villamız var arkadaşlar. Ön cepheler 1 milyon 600, arka cephe 1 milyon 700. Neden derseniz, şimdi bu bina toplamda 3 tane villadan oluşuyor. Blok 3 tane villadan oluşuyor. 2 tane önde bitişik nizam, arkadaki de tek olduğu için, yani müstakil girişli, müstakil bahçeli olduğu için arkadaşlar fiyat bu şekilde. Ön taraftaki 1.600, arka taraftaki 1 milyon 700. Ortada güzel bir havuzumuz var. Şimdi kısa bir tanıtım videosu izleyeceksiniz. Sonrasında beraber evi gezeceğiz. Tanıtım videomuzu izlediniz. Şimdi ortada güzel bir havuz var dedik. Giriş kısımları burada. Burada bir giriş var. Orada bir giriş var. İki tane de burada var. Toplamda 4 tane müstakil villanın girişi de köşede arkadaşlar. En köşede girişimiz bize ait. Tamamen müstakil girişli, müstakil bahçeli güzel bir villa. Hatta iki tane arka cephe villamız var. Arka cephe dediğim öne bakmayan. Yani arkada da tabii ki yol var arkadaşlar. Ama öne bakmayan, kendine ait bahçesi bulunan. Şimdi biz anlatırken arka ön diyoruz ama bunun arkası önü yok artık yani. Çünkü bahçeler geniş, yol payları çok geniş. Bu yüzden gayet geniş oturumlara sahip. Burası tamamen bize ait bir bahçe alanı arkadaşlar. Tamamen bize ait bir bahçe alanı. Gerçekten çok güzel bir bahçemiz var. Şimdi giriş kısmını da gösterelim. Bu giriş bize ait. Bu giriş bize ait. Gayet güzel bir girişimiz mevcut. O giriş komple bize ait arkadaşlar. Yani buradan aslında bahçe kullanım alanımız başlıyor. Arka tarafın tamamı bize ait. İstediğiniz gibi kamelya yapın, oyun parkı yapın. Havuz olmaz, zaten ortada bir havuzumuz var. Şuraya bir kamelya yapılabilir mesela. Oturma takımı, bahçe mobilyası konulabilir. Çok da güzel olacaktır. Şimdi ben böyle fikirler veriyorum ama tabii ki sonuç olarak tercihler sizin. Verdiğim fikirler kendi açımdan hoşuma giden şeyler arkadaşlar. Burası girişimiz. Girdiğimizde salon mutfağı açılan bir kapımız var. Çok geniş bir salon mutfak. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız tabii ki mevcut. Çok güzel, geniş bir Salon mutfaktan bahsediyorum. Burası arkadaşlar 5 metreye 950. 5 metreye 950 boyutlarında. Yerler mermer görünümlü seramik, led ve bir tane de ortaya avize konulmuş. Aydınlatma sistemi de harika. Gerçekten güzel bir yer. Mat beyaz dolap kapakları kullanılmış. Artı antrasit gri tezgah, tezgah arası yine böyle siyahlı, böyle şekilli bir seramik seçilmiş. Güzel olmuş. Çok hoş duruyor yani. Sade beyazdan daha güzel arkadaşlar. Sonuç olarak farklı renkler istiyor. Ama böyle boğmadan, turuncuya, kırmızıya boyamadan olursa daha da güzel gözüküyor. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Didim'in her yerinde olduğu gibi. Neden? Çünkü merdiven altına bir şey yapılmak zorunda. Boş kalıyor. İnsanlar da orayı lavabo olarak aslında yapıyor. Orta katta da iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıkınca soldan başlayalım. Sonrasında da devam edelim. Şimdi buranın panjurunu açmadık. Aydınlatma sistemini de görün diye. Çünkü aşağıda led kullanılmış. Burada sadece spot kullanılmış. 3.75'e 4.30. 3.75'e 4.30 arkadaşlar. Uzaktan kumandalı. Yerler laminat. Ortak kullanım alanları mermer görünümlü seramik. Korkuluklar lazer kesim. Yani şimdi şey de yapılabilir aslında. Size detaylı bilgi de verilebilir ama mineral sıvadır, yok işte fayanstır. Ya bu bilgilerle kafanızı yormaya da gerek yok arkadaşlar. Sonuçta siz gördüğünüzü alıyorsunuz. İnşaat kalitesi gerçekten malzemeden de belli oluyor. Aslında dolap kapağını açtığınızda inşaat kalitesini görebiliyorsunuz. İnşaat kalitesini görebiliyorsunuz. Neden? Çünkü bazıları mesela şu kapağın arkasına ıslakken dolabı takıyor. Alelacele yapılan işlerde burası küflenmeye başlıyor. Yani zaten bunu görebiliyorsunuz ya da boya akıntılarından siz kaliteyi anlayabiliyorsunuz. Yani öyle gereksiz bilgilerle kafanızı karıştırmaya da gerek yok. Malzeme kalitesi ortada. Müteahhitine güvenmediğimiz yeri de tanıtmıyoruz. Çok güzel de bir banyo lavabo yapılmış. Müteahhitine güvenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burası da ebeveyn banyolu bir oda. Şimdi müteahhitine nasıl güveneceğiz? Tanıdık bildik olması gerekiyor. Zaten Didim'in tamamını tanıyorum. O ayrı bir konu ama müteahhitine güvendiğim insanların evlerini tanıtırken daha da zevkle tanıtıyorum. Bu evde onlardan bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten bugüne kadar yaptıkları bütün işlerde de başarıya ulaşmış bir firmanın yerini tanıtıyorum. Güzel de bir alanımız var. Gerçekten çok hoş bir alanımız var. Şimdi sürekli de şey videoları geliyor. İşte maliyetleri de söyleyin. Maliyetler ne olacak ama. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bir müteahhit burayı alıyor. Arsa örnek vereyim. Geçen sene aldı. Bir senedir de buraya belirli aralıklarla para yatırıyor. Çünkü inşaatın devam etmesi gerekiyor. Bunun da karını istiyor. Bu normal bir şey.
Ve burada da banyo lavabomuz var. Ebeveyn banyo lavabomuz var. Burası da gayet geniş. Çok güzel olmuş. Gerçekten çok şık olmuş. Mesela o duşakabinin içindeki detay çok güzel, çok önemli. Bence herkesin yapması gerekiyor. Böyle şampuandır, duş jelidir, onları koymak için gayet ideal bir yer. Kapılar mat beyaz, kulplar siyah renkte. Toplamda 3 tane odamız var. Triplex. Gayet güzel. Mesela şu da güzel. Şimdi yukarıya çıktığımızda ortak kullanım alanı bir banyomuz, bir odamız var. Bu banyo lavabonun odaya ait olmaması çok güzel arkadaşlar. Gerçekten odaya ait olmaması çok güzel. Neden? Çünkü terası kullanan kişi de o banyo lavaboyu kullanıyor. Eğer odanın içinde insanlar yaşıyorsa bu odaya giriş çıkış zor olabiliyor. Şimdi burası da 3.96'ya 4.57 boyutlarında. 3.96'ya 4.57 boyutlarında gerçekten kullanışlı güzel bir oda. Burada da otomatik panjurumuz var. Artık sabahları soğuk oluyor, akşamları sıcak oluyor, öğlenleri sıcak oluyor. Bayağı bir sıkıntılı hava. Burada dediğim gibi ortak kullanım bir banyo lavabomuz mevcut. Ve merdiven boşluğu da bu şekilde çamaşır makinesi konularak değerlendirilmiş. Üstüne dolap yapılabilir istenirse. Şık, güzel bir dolapla daha da güzel gözükebilir. Şimdi burası da terasımız. Terasın üstü kapatılacak. Karşı tarafı imbat. Deniz de görüyor bu arada. Gerçekten güzel görüyormuş denizi. Tabii güneş yansıdığı için sizin görmeniz çok zor ama güzel bir manzara var arkadaşlar. Karşı tarafta villalar var. 2 milyon, 2,5 milyon, 3 milyon, artık fiyatların nereye gittiğini biz bile tahmin edemiyoruz. O kadar arttı ki çok yüksek. Çok yüksek. Bunu ben de kabul ediyorum ama mesela buranın fiyatı bence makul arkadaşlar. 1 milyon 700 bin TL pazarlığı var. Pazarlıkla düşülebilecek fiyatlar var. O fiyatlara da gelirse gayet makul fiyatlar bence. Kaçırmayın diyorum. Merkezi konumdayız. Sağlık Ocağı'na, semt pazarına yakın, Altınkum'a 4 kilometre mesafede güzel bir villa alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.